İzleyemiyor. Mirsat, Uğur ceza sahasında, Uğur ceza sahasında ve gol! Uğur ceza sahasında ve gol! Karşılaşmanın yirminci dakikası. Uğur topu ağlara yolluyor ve durumu bir topu Samak sahalarına gönderdi maçın yirminci dakikasında.
Şimdi ben tabii Trabzonspor'da belki de en çok gol atan futbolcu benim şimdiye kadar sayılarını toplasak ama tek unutamadığım gol yine yedi iki yenildiğimiz Barcelona maçı İspanya'da. Adama vuru gibi yapıp çekip adamı göndermek Zubizarreta'yı da bakarak topu köşeye çakmak, o golü unutamıyorum.
üç bir mağlup etmişti Trabzonspor'umuz.
O da bir şey mi Hami? Daha dün Lyon'a attığın şu nefis golleri unutabilecek miyiz yıllarca?
İşte Trabzonspor atakları yine yoğunlaşıyor. Ceza sahasına sokuluyoruz ve elli dördüncü dakikada direkten dönen topu Hami tamamlıyor. Durumu iki sıfır yapıyor. Daha sonra işte yirmi Ekim yetmiş altıda Avrupa'nın yenilmez armadası Liverpool'u Trabzon'da bir sıfır yenen de Bordo Mavili takımdı. seksen ikide Trabzon'da Blohinli, Besanoğlu, Kolkovlu Dinamo Kiev'le bir bir berabere kalan, seksen dört yılında Zengalı, Altobellili, Bergomili, Baresili, Müllerli Inter'i bir sıfır mağlup eden yine Trabzonspor. Fransızlar galibiyet bekledikleri anda işte gelişen ani atak, Ünal'ın ortası, Hami'nin vuruşu ve durum üç iki oluyor. Dakika yetmiş altı. Trabzonspor yeniden üstünlüğü yakalıyor. Tekrar tekrar ekranlarınıza gelen bu golle.
Schumacher'e bir gol atmıştım. Fener maçıydı. iki sıfır yendik. İşte dönerek vurmuştum. Bir de Avusturya milli maçı üç sıfırlık maçta öyle yine dönerek bir gol atmıştım. Onlar unutamadığım goller.
Oğuz ortasını yapıyor Oğuz. Feyyaz dönüyor, Feyyaz vuruyor ve gol. İşte gol, işte Feyyaz. Türkiye üç, Avusturya sıfır. Nefis gol görüntüde. Türkiye üç, Avusturya sıfır, gol Feyyaz.
Aykut, unutamadığım gollerim çoktu ama son Trabzon maçındaki iki golümü hiç unutamayacağım diyor.
Turan tekrar Ümit. Orta. Göğsüyle durduruyor. Şut ve gol. Aykut.
Geçen sene Adana Demirspor maçı vardı. Hmm, beş bir falan bitmişti. İlk golü ben attım. Bu sene de Altay maçında bir sıfır kazandık ve üç puan aldık.
Ortası. Koseçi Uğur ve top ağlara gidiyor. İleriye çıkan futbolcu orada Bülent. Son müdahale Bülent'ten, o karambol anında Galatasaray bu köşe vuruşundan gelen topla bir sıfır öne geçiyor. Galatasaraylı taraftarlarının sevinci. Dakika elli iki.
Unutamadığım güzel bir golüm var. O da kendi kaleme <laughs> geçen sene. Çok ilginç bir toptu böyle.
Malmö maçıydı değil mi?
Evet, soldan ortalandı. Ben bir vurdum, havalandım. Yani nasıl vurdum ben de hatırlamıyorum da. Bir baktım filede top falan. Çok güzel bir gol oldu. Yani onu unutamıyorum. Zaten unutabileceğimi de sanmıyorum yani. Çok ilginç bir goldü.
Peki bu tabii güzel bir hatıra olarak kalmadı herhalde, unutamadı ama güzel hatıra olarak kalan var mı böyle?
Yok canım, kesinlikle. Güzel hatıra olarak e, Geçen, gene geçen sene işte son seksen ikinci dakika mı seksen sekizinci dakika mı bir orta sahadan bir topa vurdum. Herkes uçtu falan bir tarafa. Gitti top gol oldu. Bursa maçıydı. <laughs> bir sıfır aldık yani. O da unutamadığım maçlar arasında. O da çok ilginç bir olay yani.